Herkese selamlar kıymetli dostlar. Umarım iyisinizdir, güzel bir gün geçirmişsinizdir. Bugün gerçekten önemli bir konuyla beraberiz. Türkiye'deki bahis skandalı. Bununla ilgili daha önce de ben videolar çektim. Olaylara nelerin olabileceğini ve bundan sonra TFF'nin yol haritasını anlatmıştım. Şimdi <clears throat> 1024 futbolcu tedbirli olarak PFDK'ya sevk edildi. Bunların isimler arasında biliyorsunuz ben şimdi bütün detayları ve bundan sonraki süreçte üçüncü bir olay olacak. Onu anlatacağım. Bütün detayları anlattıktan sonra da o önemli, bundan sonra sırada ne var onu anlatacağım kıymetli dostlar. O yüzden çok önemli bir haber. Eren Elmalı, Metehan Baltacı Galatasaray'dan, Ersin Destanoğlu ile Necip Uysal da Beşiktaş'tan yer alan isimler. Şimdi bu isimler açıklandı ama Necip Uysal şöyle bir şey dedi. Hayatım boyunca bahisle hiç ilişkim olmadı. Oynadığım bahis hesabım olmadı. Fikri aklımdan bile geçmedi. Bununla ilgili mücadelemi vereceğim. Çok uzun açıklamalar var. Bu videoda bu açıklamaların da sadece en önemli noktalarını izleyeceksiniz. Sonra Beşiktaş kalecisi Ersin Destanoğlu açıklama yaptı. O da dedi ki bugün ismimin böyle bir iddiayla anılması hem yıllardır verdiğim emeğe hem de Beşiktaş formasıyla temsil ettiğim değerlere büyük bir haksızlık. Kariyerim boyunca hiçbir şekilde bağım olmadı dedi. Bunların hemen akabinden Karagümrük'ten açıklama geldi. Tabii ki onların da oyuncuları var. O açıklamada bahis soruşturmasında durumu değerlendirdikleri, Beşiktaş ve Karagümrük durumu değerlendirdiklerini, bu işi işte hiç tasvip etmediklerini söylediler. Ve ikinci ve üçüncü lig maçları da tabii bu 1024 <laughs> oyuncunun çoğu da ikinci ve üçüncü lig takımlarında olduğu için ikinci ve üçüncü lig maçları 2 haftalığına ertelendi. Bu da önemli bir gelişme oldu. Hemen sonrasında da Eren Elmalı milli takımdan çıkarıldı. Tabii ki büyük soru işaretleri var Eren Elmalı ile ilgili. Yani bu konuda çıkarılması doğru muydu, yanlış mıydı? Bu tabii ki bizim yorumcuların işi bu. Siz de bu konudaki yorumlarınızı yazabilirsiniz. Ve işte ondan sonra da Galatasaray açıklama yaptı. En çok merak edilen açıklama: temennimiz tüm sürecin futbolcularımızın kişilik haklarına ve Türk futbolunun marka değerine zarar vermeden en doğru ve hakkaniyetli şekilde sonuca ulaşılmasıdır dedi. Ama Galatasaray'ın bir açıklaması daha var. O çok daha kritik. Özellikle Galatasaraylılar açısından kritik ama rakip taraftarlar, rakip kulüpleri birazcık çileden çıkarabilir. Tabii ki futbolda tartışma isteyince o tartışma çok hızlı bir şekilde büyüyebiliyor.
Eren Elmalı merak ediliyordu. Eren Elmalı ne diyecek? Şunu açıkça ifade etmek isterim ki yaklaşık 5 yıl önce oynadığım takımımın dışında yapılan bir bahis işlemidir. O günden bu yana ne bahis oynamışım ne de konuyla en ufak bir bağlantım olmuştur dedi. Konyaspor bir açıklama yaptı bunların sonrası. Bu kronolojiliğe göre gidiyorum bu arada. Doğrunun ve doğru olanın yanında olduk. Bundan sonra da böyle olacak dedi. Konyaspor'da böyle bir açıklama yaptı ve merak edilen bir başka açıklamada Metehan Baltacı'dan, o da Galatasaray'dan. Yıllar önce diyor konunun ciddiyetini idrak edemeyecek şekilde bir bahis işlemi yaptım. Sonrasında bunun sporculuk duruşuna yakışmayacağını düşündüğüm için bu durumu sonlandırdım. Belirtmek isterim ki bu işlem formasını giydiğim takımların maçlarıyla ilgili olmamıştır. Yani takımların formasını giydiği maçlarla ilgili olmaması, bir yerden bir duyum alıp veya bir arkadaşının oynadığı bir maçla ilgili duyum alıp o işin içine dahil olmak farklı bir şey midir? Bu tabii ki siz izleyenlere bırakıyorum bunun yorumunu. Ama şöyle diyeyim, bahis denen şey, yani şimdi firmaların ismini vermeyeceğim ama açıkçası ben lise yıllarına giderken yaklaşık 20 yıl önce falan başladı. Bahis denen bu kadar hani maçların bu kadar çok oynanması, kupon yapıp bayilere yatırılması, hani sayısal lotodan işte bu futbol bahislerine geçtiğimiz dönem 20 yıllık bir süreç. Bu 20 yılda daha ilk yıllarında bir futbolcunun bahis oynamasının yasak olduğunu biliyorduk. Herkes biliyordu. Bu olaylar 4-5 yıl önce olmuş. Yani 20 yıl önce bile bilinen bir şey 4-5 yıl önce de biliniyordu. Geçiyoruz, devam ediyoruz. Bu sadece ekstra bir bilgi verdim ben. PFDK'ya sevk edilen isimlerden Ertuğrul Çetin de bir açıklama yaptı. 4 yıl önce henüz 18 yaşın başında altyapı forma giyerken 3 gün içinde yaptım 2 bahis işlemi dedi. Kabul etmiş yani o dönem altyapı forması giyerken. Yani altyapı forması giyerken oynaması belki de yasal mevzuatta bir farklılık getirebilir. Onu da bilmiyorum bu arada. Ve en önemlisi de Necip Uysal. Necip Uysal bahis soruşturması kapsamında suç duyurusunda bulunmak için İstanbul Adliyesi'ne geldi. İstanbul Adliyesi'nde kendi kimlik bilgileriyle bahis oynandığını öne sürdü. Uysal avukatı geldiği Çağlayan'daki İstanbul Adliyesi'nde suç duyurusunda bulundu ve şöyle dedi. Kopyalanmış bir TC var. Oradan bahis yapıyorlar. Bunun şikayetini verdik. Suç duyurusunda bulunduk. Beni bunlara getiren insanlardan sonuçlandıktan sonra ne gerekiyorsa hukuk anlamında her şeyi yapacağım. Peki nasıl yapmış diyor Necip Uysal. Benim TC'mle nasıl oynamışlar? Bakın Zorbay Küçük'le de konuşmuş ve ikisi de aynı şekilde söylemiş.
Sonra siteye girmeden TC'ni yazıp yenileme şifresini yazıyorsun ve telefona gidiyor. Benim orada telefonum yok. Hayatım boyunca bahsin yanından geçmedim. Hiçbir yerde üyeliğim yok. Bunlar netleşecek. Savcılık açıklama yapacak. Ondan sonra daha detaylı konuşacağım. Şöyle diyor Necip Uysal. TC'ni yazdıktan sonra bir şifre yenileme istiyormuşsun ve telefonuna bir şifre gidiyormuş. Yani hiç üye olmadan TC'ni yazıp şifre yenileme istersen o olabilir mi? Tabii bunu elimizde uygulamalar var. İndirip deneyebiliriz. Tabii birinin TC'si lazım. Onun için tabii ki yapmayın. Böyle bir şey yapmayın olarak buradan söylüyorum. Bunlar yasa dışı şeyler. Ama Necip Uysal'ın söylediği bu. Sonradan siteye girmeden TC'ni yazıp yenileme şifresi yazıyorsun ve telefonuna gidiyor. Benim orada telefonum yok. Enteresan mantık çerçevesinde ama hiç kayıt olmamış bir TC üzerinden bu yapılabilir mi? Bu tabii ki eğer yapılabiliyorsa zaten şöyle bir sıkıntı oluyor. Bahis firmalarının bu konuda bir açığı var ve bu çok tehlikeli bir açık. Ve bu açık üzerinden bu oyuncular bu şirketlere dava açıp tazminat talep edebilirler. Peki şimdi geliyoruz en önemli noktaya. Bahis soruşturmasında bundan sonra ne olacak? Üçüncü dalga operasyon geliyor. Sabah gazetesinde çıktı bu haberde. Bahis soruşturmasında sıra teknik direktörler, kulüp başkanları ve menajerlere geldi. Şimdi bir dalga daha operasyon yapılacakmış ve artık bu şeyde teknik direktörler, kulüp başkanları ve menajerler. Ki buradaki en önemlisi tabii ki teknik direktörler. Oyuna direkt etki edebilecek olanlar teknik direktörler. Menajerler tabii bir nevi daha uzak ve kulüp başkanları. Bahis oynadığı tespit edilen isimlerin TFF tarafından açıklanacağı ve Futbol Disiplin Talimatı'nın 57. maddesi kapsamında Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk edileceği belirtildi. Peki Galatasaray, işte burada önemli bir açıklamada bu Galatasaray için. Çünkü dünden beri Beşiktaş tabii ki linçleniyor sosyal medyada. En çok da Galatasaray linçleniyor. Bu normal. Galatasaray Spor Kulübü olarak Türk futbolunun pırıl pırıl tertemiz olması için gereken faaliyetleri destekliyoruz dedi. Bakın bu en son açıklama. Ama şöyle bir açıklama getirdi. Elbette ki bahis oynayan futbolcuların cezalandırılması gerekir ama bir şeye dikkat edilmelidir. 4-5 sene evvel bahis oynanan oyuncu bir hafta önce bahis oynayan oyuncuyla aynı teraziye konulmamalı. Bu konuda kısmen katılıyorum bu arada. Evet, aynı teraziye konulmamalı bir hafta öncesiyle ama bir teraziye konulmalı. Yani futbolcular dediğim gibi 20 sene önce biz daha lise çağındayken futbolcuların bahis oynamasının yasak olduğunu biliyorduk.
Ve 4-5 sene önce de tabii ki de futbolcular bunun yasak olduğunu bilmeli. En azından bir futbolcu bunun <laughs> akıl yürütmeli. Yani ben futbol oynuyorum ve burada bir bahis var ve ben bu bahisi etki edebilirim. <laughs> Bu şark kurnazlığı <laughs> acayip bir şey. Tabii ki kimseye, tekrardan söylüyorum, videomu son bitirmeden önce kimseye burada bir suçlamada bulunmuyorum. TFF'nin suçlamaları var burada. PFDK'ya sevk edildi oyuncular. Bazı oyuncular kabul etti, bazıları da kabul etmedi. Suç duyurusunda bulundu. Olaylar bundan ibaret. Gelişmeleri yeniden aktarmaya devam edeceğim. Ama sizin yorumlarınızı merak ediyorum. Yorumları mutlaka yazın. Abone değilseniz abone olun. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Oguzhan Poyrazoğlu. Sağlıcakla.